Herkese merhaba arkadaşlar, Matlar Diyarı'na hoş geldiniz. Bugün serimizin 22. videosundayız arkadaşlar. En son kaybetmiştik. Sinirlendiğim bir maç olmuş idi. Bakalım bu sefer yenmek istiyoruz ve rakibimize gel diyoruz. Gel. Gel. Geçen maçta bu arada yine şike vardı abi. Ben beyazım. Adam maçtan çıkıyor, bana siyah atıyor sonra. Nasıl kazanayım abi bu maçı? Tamam. Bunu gelelim. Şimdi vurabilirsin. Sorun değil. Ben vuracağım o zaman. Tamam, yeriz. Ben fianchetto gelişmek istiyorum. Oğlum şu piyonu sürüyor bu arada. Şunu sürdürtme. Şunu sürdürtme abi. Ben şu piyonu sürmesini istemiyorum. İstemiyor. Tamam. Fianchetto geliş. Şunu şuraya at. Tamam. Tamam. Sen yanlış yaptın ha yine bir şeyler. Bak adamın taşlara bak. Adamın taşlarına bak, kendi taşlarına bak. Yanlış. Yanlış kanka, yanlış. Yanlış yapıyorsun. Tamam. Şu ya da önce şunu gelelim. Şu piyonu şunu sürmek isteyelim diyecektim. Bir ara hamle. Ara hamle abi, şunu şey yapalım, adam oraya gelmesin. Tamam. Şimdi bu fil düşmüyor mu abi? Bu fil düşsün. Düşürelim bu fili. Tamam. Yok. Şuraya gelebiliyor. Tamam, ne mutlu. Oraya gelirse ne iyi yani, okeyim ben. Şuraya gelirse kaleme de şuraya gelmiş oluyorum. Tamam. Bunu vururuz abi. Tamam. Şu. Bu iyi. Bu peki. Tamam, atımla geri geleceğim. Patlatmak yok lan ne? Aa. Aa. Patlattı. Adam patlattı. Hem. Tamam. Sen bilirsin kanka. Şuraya ne var? Kale istiyor. Peki ben şöyle gelir isem. Adam fedayı patlattı abi. Ne yapalım? Patlattıysa okey yani. Yiyeceğiz. Afiyet olsun. Atı nereye kaçarsan? Hayır be. Abi işte o değil ya. At düşmüyor mu? Şöyle savunuyor ki. Ya savunuyor ya. Abi yapma ki ya. Oğlum atı kaçacaksın lan. Abi atı kaçacaksın, atı atı. Atı kaçacaksın. Gözünü seveyim ya. Ya atı kaçacaksın ya. Ya gel, bok var gel.
Kaç 3-4 maç saçma saçma hatalar yapıyoruz ya. Adam hamlesi hazır zaten. Basarsan bas kaç yazar. Atı şuraya gidiyor. Şuraya gidiyor ya. Ulan saçma saçma gidiyorsun orada taş veriyorsun ya. Vallahi saçma saçma gidiyorsun orada taş veriyorsun ya. Ne verdik peki? 3, 6 piyon. 3, 5 piyona 7 piyon. Adam 2 piyon nasıl sokmuş? 2 piyonumuzu almış pardon. Ağzımızı da bozduk mübarek cuma günü. Şu. Önce vezirle alacak seni. Tamam. Şun iğrenç bir hamle ben yapıyorum. Benim saçmalık. Tamam. Güya şunu vurup şunu alıyor. Adam vezirini 10 defa alacak. Adam seni mi bekleyecek? Yanlış oynuyorsun ya. Vallahi yanlış oynuyorsun ya. 2 piyon. 2 piyon. Yok yok. Hadi. Yürü git. Oha. Adam nereye oturdu ki baksana abicim. Tamam şuraya gelecek. Vursun da ona yani ne yapalım? Abi öncelikle dengeni kaybetme. Bir sakin ol. Bak. 2 piyon eksiyiz ama ne öndeyiz? Hiçbir şey önde değiliz. 2 piyon eksiyiz. Şey dedim. Adı nedir o? Adı nedir o? Ne diyeceğimizi unuttuk ya. Tamam. Vurursa bunu alacağım. Tamam şimdi şuraya gelmek istiyorum. Ya hadi yürü git işine ya. Hadi abi hadi. Bu ne? Bu ne hamlesi? Şöyle mi? Piyon alıyor. Başlarım sana da atına da filine de. Yürü git. Sen Adam neye geldiyse ya, ne var abi burada sen? Ne var ha? Bunu ne yapacaksın yani? Allah Allah. Ah. Hadi kalk git. Hadi. Kafayı yiyeceğim ya. Tamam şimdi bu. Komple tutuldu. Doğru mu? Doğru abi. Sen şuraya gidersek orayı bırakamıyorsun ki. Adam atı verdi de. Oğlum. Biz bu piyona dokunamıyoruz abi. Peki şunu alamıyor muyuz? Onu da alamıyorsun. Peki ben bir şuraya bir geleyim ya. Ne yapalım abi? Tamam. Adam geliyor. Adam görmemiş gibi geliyor. Görmemiş gibi. Tamam. Kardeş şöyle bir şey yok, kusura bakmayın. Bu berabere yani. Berabere. Maç berabere abi. Maçın başka türlü gideri yoktur benden sana demesi.
Ha. O şekil mi? Eyvallah. Peki ben buraya gidersem. Adam ne yapıyor? Piyon sürebiliyor mu? Süremiyor. Ben buraya geldim mi? Geldim. Ben buraya gidersem adam ne yapıyor? Tamam bir ara mat mı dedim. Ben şimdi şunu almak istiyorum. Adamın şuraya gitmesi lazım. Aa. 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 Oğlum bana kazanç. Bir saniye bir düşün. Daha 3 dakikamız var abi. 1 2 3 4. Peki abi. Tamam. Çok şey yapamadım ama. Tamam. Tamam. Tamam, bu piyonlar daha fazla yürüyemiyor ki. Oğlum bak kazanıyor da olabilirsin ha. Oğlum sen ne yapıyorsun? <laughs> Sen niye piyon verdin lan? Abi. Adam piyon veriyor. Abi. Adam piyon veriyor abi. Onu da verdi. Onu da veriyor lan. Kazanıyoruz. Adam kafayı yedi abi. Oğlum dur lan dur lan, sakin ol. Adam kafayı yedi kafayı. <laughs> Abi oğlum nereden nereye çevirdik maçı ya arkadaşlar. Küfür ettim, özür dilerim, kusura bakmayın. Sinirden hakim olamadım kendime. Adam kafayı yedi lan. Küfür ettiğim için özür dilerim tekrar tekrar. Adama kafayı yedirttik lan. Adama kafayı yedirttik oğlum. Ama berbat oynamışız ya. Abi her zaman paşalar gibi oynadığımız açılış değil mi bu? 1.1. Piyonçeto gelişiyor mu? Beğenmiyorsun abi. Ne yapacağız? Bir saniye. Tamam. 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 Hata. Orada sen mallık yaptın. Sen orada niye atı bırakıyorsun abi? Orada sen niye atı bırakıyorsun? Adam atı orada atı bedava vermese var ya sen bak 4 puan 4.5'tan maçı çevirmişiz valla. 5 puanla 5.1'den.
Ve bize de helal olsun abi. Bak. Bak atı hediye ediyor adam sana. 2.6. Burada hata hata. Bunlar teorik hamle. Bizim teoriyle işimiz yok abi biz. Kendi bildiğimiz, kendi bilgilerimizle oynayan adamız. Tamam. Fili geldik. Tamam. Çok iyi. Tamam. Ne güzel abi, piyanocu istiyoruz işte. Tamam. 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 Burada ben berabere okeyim. Bunu alıyoruz. Tamam. Tamam. Piyonu zaten bırakmıyoruz biz. Tamam. Piyonu alamıyor. Tamam. Tamam. Orada zaten yavaş yavaş oraya doğru gideceğim ve piyonu alacağım. O piyonu tutamıyor yani. Evet arkadaşlar, bu maçımız biraz agresif ve gergin bir maç oldu ama her şeye rağmen maçımızı kazandık ve puanımızı 1435'e tekrardan yükselttik. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, iyi günler.